Evet arkadaşlar, şimdi size e, benim mangal yapmaya gitmiştik. Şimdi size Çağan arkadaşım da gelmişti. O birinci karate dersini veriyor. Hadi.
Selamlar. Ben Çağan. Emir kardeşim. Şimdi ilk önce başladığımız. Önce başladığımız şey nedir biliyor musunuz? Dövüşte, karatede yani. Önce başladığımız şey yoy. Yoy. Sonra ondan sonra dik duruyoruz. Sensei diyoruz ve tam kafasını düz yaptığımızda hos diyoruz. Bunu öğrenin, bir daha yapıyorum. Yoy. Sensei hos. Bu komik oldu diyorsunuz ama yani mesela karate hocasınıza mesela bir kere gittiğinizde doğru diyecek. Yani ben gidiyorum çünkü. Şimdi birinci teknikle başlayalım. Emir ne ile başlayalım mesela?
Yumrukları böyle yaparlar ya.
Heh. Şimdi diyorum şöyle bir şey yapacağım. İzleyin. Mesela şu var mesela. Bak sol guard'tayım arkadaşlar. Sol yumruk sol ayak. Bakın. Bir dakika arkadaşlar, olmadı. Bir daha Emir Bey.
Bir daha gösterelim. Evet, çok harika bir hareket gösterdi. Ve şimdi şu şunu gösterelim.
Bir de size
Hani böyle yaparlar ya. Şunu. Evet, o hareket de iyi. O hareketi de ilk başladığınızda karate kursunda öğrenirsiniz.
yani şöyle. Bunda da geçiyor aslında bakın. Şöyle şuradasın ya, böyle yapıyorsun. Sonra anda şuraya koyuyorsun. Şöyle yapıyorsun. Yani o da aynı. Böyle de aynı. Bir de şöyle bir şey, bir hareket var.
İşte şimdi
Adını unuttum ama karate hocasına böyle tutuyorsunuz. Hatta önce en kolay şeyini söyleyeyim bakın. Görüyor musunuz? Şöyle tekme attığımda mesela birisi şöyle durduğunda şak. Anladınız mı? Ben bunları geçmeden
anlamadıysanız bir daha Çağan göstersin hadi.
göstereyim. Ben şimdi bunu öğrettim değil mi? Ama mesela şu da var, isterseniz yapın. Bir dakika, yanlış. Yani şöyle de var ama bu, bu bana kolay geliyor şu. Ama siz isterseniz şöyle yapın mesela. Ama direkt şöyle yapmak yok. Ya bu ya bu. Yani böyle durmak daha iyi. Çünkü diğerinde elin daha çok şey ya. Yapamıyorsun. Onu geçeyim, onu bugün öğrendik. Bir de şöyle var. İlk başta mesela şöyle yumruk atarsınız değil mi?
Ama bak kalitede dümdüz. Dümdüz. Şöyle yapmıyorum. Boksa olur o şeyler şöyle şöyle. Ya da filmlerde hani döverler ya. Ama ben böyle düz. Düz. Bakın.
Yani e, Çağan demek istedi ki e, karatede böyle düz yumruk atılır. Diğer mesela diğer böyle yumruklar diğer boks gibi şeylerde ya da filmlerde dövüşürken olur.
Size bir şey diyeyim bir de. Kalite e, kalite dışı bir şey. Ama şunu bilin. Arkadaşlar şuradan düştüm de hareket yaparken sorun yok ama. Öyle. Mesela bakın şu hareket de var mesela. Mesela adam burada ya. Mesela şu da var. Abi bir dakika olmadı arkadaşlar. Bakın. Şöyle eğiyorsun nasıl da. Bak. Önce dönüyorsun, atıyorsun. Şöyle sonra yumruk atıyorsun.
Bir daha gösterelim.
Şunu göstereyim ben. Bu daha kolayı. Şöyle vuruyorsunuz. Bakın.
Diğerini bir daha gösterir misiniz? Göremedik de tam.
Diğerisini ben kafadan attım, pardon. Ama şu hareket kaleteye. Şu hareket kalete de bulunur. Yani şu hareket öğretmen öğretmeniniz gidersiniz gösterir. <coughs> Bugünlük bu kadar. Bir daha Emir'le karşılaştığımda daha iyi.
Evet arkadaşlar, Çağan arkadaşımıza bize karate öğrettiği için bir teşekkürde bulunalım. İlk dersimiz bitmiştir karate olarak. Şimdi ikinci derste bir dahakine sizlerle görüşeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.